Evet. Sevgili Mükemmel Lig izleyicileri, hoş geldiniz bir diğer Mükemmel Lig maçına. Bugün Teksas F K ve Pelkas Bahçe karşı karşıya geldi. İki tarafa da bol şans dileriz. Keyifli bir maç olması dileğiyle. beş gollük uzun bir maç. Championship formatında bakalım. Santra vuruşu Pelkas Bahçe tarafından, konuk ekip tarafından kullanılacak. Şimdi o bölgede. Pelkas da oradan aşağı kanada yolladı. Derken şimdi o bölgede mükemmel bir pas geldi aynı zamanda. Kendisine pas attı diyebiliriz o bölgede Pelkas. Doğrudan kaleye doğru bir vuruş gelebilir. Dimitrios Pelkas kaleye gelecek. O bölgede kaleci Unai Simon uzak biraz fakat yine de kurtarılabilir bir pozisyon diyebiliriz. Şimdi Pelkas şut şansı. Pelkas geliyor. Pelkas direkt içine çarpan top. Direkten dönüyor. Direkten dönen top şimdi o bölgede. Yakın tarafta yine Pelkas Bahçeli bir oyuncu Victor Moses. Victor kale boş şu anda. Pelkas Bahçe'nin bu golü kurtarması çok zor. İmkansız diyebiliriz. Victor Moses şimdi gol şansı. Victor Moses geliyor. Herhangi bir özellik kullanımı gelmedi. Victor Moses ve top ağlara gitti. Gol. Victor Moses attı golü. O bölgede kalecinin müdahalesi yetersiz kalmıştı az önceki pozisyonda. Pelkas'ın vuruşu direkten döndü. Bu pozisyonda Pelkas'ın asisti oluyor ve Victor Moses'in de aynı zamanda golü oluyor. Pelkas Bahçe maçta bir sıfır öne geçiyor. Üçüncü turda geldi gol. Teksas F K santra vuruşunu kullanacak. Erken gelen bir golün ardından santra vuruşunu kullanmayı tercih ettiler derken şimdi blok özelliği kullanıldı. O bölgede bir vuruş burada, o yukarı taraftan girmeyi tercih etti Teksas F K ama iyi bir vuruş çıkmadı. O bölgede topa vuran isim Desire Doué'ydi ama şimdi kırmızı kart özelliği kullanıldı fakat yine de özelliği alma şansı var aslında o bölgede Dimitrios Pelkas'ın. Topun olduğu bölgede Victor Moses yakın. Enlerde santrafor Alisov görev yapıyor Pelkas Bahçe'de bugün. Teksas F K ise her zamanki ilk dördüyle oynuyor. Şimdi bumper bölgesinde Desire Doué'nin baskısı. Desire Doué. Desire Doué topla buluştu. Şimdi Desire Doué doğrudan Pelkas Bahçe kalesini mi yoklayacak acaba? Bumper'a vurmayı tercih etti. O bölgede savunmasına döndü Victor Moses. Ve topun geçmesine izin vermedi. İçeride üç tane, iki tane Teksas F K'lı oyuncu var.
O bölgede hem Xavi Simons hem de Huijsen. Topun olduğu bölgede yine Desire Doué ve şimdi de Livakovic ile karşı karşıya. Desire Doué yavaş gitmeyi tercih etti. Seken top şimdi orada. Ters bir vuruş geldi Ali Sov'dan. sekizinci turdayız. O bölgede şu anda iki tarafında özelliği mevcut sayın seyirciler. Özellikler oyunu değiştirebilir şu anda bir sıfır olmasına rağmen her an her şey olabilir derken şimdi ileriye doğru gönderilen top. Livakovic ileriye doğru göndermişti ancak o bölgede Victor Moses'i takıp Victor Moses sırtıyla kontrol yapmayı düşündü. Ancak olmadı. Senin yapamadı orada Victor Moses. Şimdi yavaş oynamayı tercih etti Pelkasbahçe. Ama evet iki tarafta şu anda kendi kalesine dönük bir şekilde yüzleri. Evet. Şimdi topun gerisinde yine evet pek iyi bir açı yok iki tarafında. Sayın seyirciler, izliyoruz bakalım neler olacak. Evet. Evet. iki üç tur daha sonrasında şimdi topun gerisine geçmeyi başarıyor o bölgede Dimitrios Pelkas derken sarı kart özelliği kullanıldı. Geçti ama sarı kart özelliği kullanıldı. Şimdi o bölgede top Unai Simon'la buluştu. Unai Simon doğrudan kaleye yoklayabilir buradan. Bakalım neler olacak. Unai Simon topu vurmayı tercih etti. Unai Simon, Simon geliyor. Unai Simon şut şansı. Unai Simon vurdu ama onun müdahalesi o bölgede. Savunmasına yardımcı iki isim. Önce müdahale yapan taraf Dimitrios Pelkas'tı. Daha sonrasında Pelkas'tan seken top Ali Sov'a çarptı. Ali Sov'la vurdu. Uzaklaştırdı topu. Şimdi özellik tarafında bir ikili mücadele yaşanabilir. İki tarafta kazanabilir derken şimdi Big Bumpers özelliği kullanıldı. O bölgede Xavi Simons vuracak topu. Xavi Simons vurdu. Üst duvardan sektirmeli bir vuruş gelebilir o bölgede. Top Unai Simon'a çarptı. Unai Simon topu uzaklaştırdı, başardı. En azından Pelkasbahçe'nin yarı sahasına gitti. Şimdi Unai Simon'la karşı karşıya bir an olabilir o bölgede. Topun gerisinde Dimitrios Pelkas. Pelkas vurdu. Orada Unai Simon'un harika bir müdahalesi. Yavaş vurmayı tercih etti Pelkas. Topu muhtemelen ön, duvardan sektirip tekrardan önüne çekmeyi düşündü. Ancak bunu yapamadı.
O özellik tarafında evet sanırım Teksas F K alacak gibi duruyor. Çünkü onun gidiş şekli daha güzel bir şekilde duruyor. Daha iyi gibi. Evet şimdi orada bir vuruş bu arada. Seken top şimdi o bölgede. Ne oluyor acaba? Evet. Desire Doué topun gerisinde şimdi. Ancak açısı kötü Desire Doué'nin. Desire Doué o bölgede özelliği kullanıldı. İlginç bir an oldu gerçekten. Bumper'dan sekti. Pek çok da bir şey olmadı. Evet şimdi Desire Doué'den bir geri pas ancak tam Alisov'un ayağını diyecektim ki. O bölgede Alisov topu göğüsleyemedi. Alisov orada topu indirmişti. Yok özelliği kullanıldı bu arada. Evet, Victor Moses şimdi e, top bu arada seken top o bölgede. Blok özelliğine çarpan top. Birazcık daha Pelkasbahçe yarı sahasının geri taraflarına doğru çekildi. Evet durum bir sıfır. Pelkasbahçe bir farkla üstünlüğünü sürdürmeye devam ediyor diyebiliriz. Şimdi evet orada ilginç bir an Dominik Livakovic sen ileri git dedi. Victor burası bende dedi ama şimdi o da bloklanabileceği bir pozisyonda. Bu yüzden gerçekten ilginç bir an. Livakovic şimdi paslı bir deneme mi gelecek acaba orada? Bir vuruş ve top direğe çarptı. İyi bir şut geldi ancak sürpriz bir vuruş geldi. Bir anda kendi kalesine doğru şut çekti. O bölgede Desire Doué. Ancak o bölgede top direkle buluştu. Eğer gol olsaydı mükemmel bir gol olurdu. Fakat direkt bu golün olmasını engelledi. Şimdi Alisov topun gerisine geçme çabası. Bu arada Alisov şimdi o bölgede iyi bir orta pozisyonu şimdi Alisov doğrudan orada ön taraftaki Pelkas'ı orta açabilir. Bakalım ne yapacak Alisov? Evet. Aynı zamanda kalesine değil bu arada Unai Simon. Neler olacak acaba? Şu an bir, net bir şekilde gol pozisyonu diyebiliriz. O bölgede şimdi Alisov yaptı ortayı Pelkas'a. Alisov orta, Pelkas kafa gol! Harika bir gol. İyi organizasyon ardından Dimitrios Pelkas bu golü atmayı başarıyor. Golün asisti o bölgede Alisov'a ait. Alisov'dan mükemmel bir orta ve ardından gelen gol. Pelkas'ın Pelkas kafasını iyi konuşturdu pozisyonun ardından. Gol atmayı başarıyor Dimitrios Pelkas. Şimdi santra vuruşu kullanılacak. Teksas F K'dan.
Derken şimdi bir vuruş. Orada top santra bölgesine uzaklaştırıldı. Yavaş gitmeyi tercih ettiler topun gerisine ve sonuç olarak da o bölge top şu anda kendi yarı sahalarında. Şimdi o bölgede evet çok ne yapacağını karar veremedi. Huijsen, Huijsen şimdi o bölgede harika bir pas çıkardı ama. dört ile birlikte kapanmış bir vaziyette şu an Teksas F K. Doğrudan kaleye de bir vuruş gelebilir mi diye düşünüyorum fakat çok zor bir ihtimal. Evet. Ve o bölgede Xavi Simons, Xavi Simons vurmayı tercih etti topa. Xavi Simons vurdu. Ancak ve orada bir vuruş, vuruş geldi. Topu önüne çekmeyi başarıyor Dimitrios Pelkas. Pelkas topa vurmayı tercih etmedi derken şimdi o bölgede topla buluşan isim Teksas F K'dan Xavi Simons şimdi doğrudan kaleye yoktu bir pozisyon. Xavi Simons geliyor. Xavi Simons şut çekecek. Xavi Simons o bölgede Pelkas defansı şu anda çok eksik yakalanmış bir vaziyette. Xavi Simons doğrudan kaleye yok diyebilir ancak evet. Evet. Xavi Simons geliyor. Xavi Simons ama savunma çok kolay bir şekilde uzaklaştırmaya başarıyor bu topu. Xavi Simons Teksas F K'nın turlar turlar sonra gelen bir pozisyonunu yedi diyebiliriz. O bölgede bu arada Alisov'un pası ancak yetersiz. Orada top iyi bir açıda değil fakat müdahale edilebilir bir açıda diyebiliriz. Victor Moses topa vuracak gibi gözüküyor. Evet, o şu anda vuruyor topa. Aynı zamanda onun koşu yoluna doğru giden bir oyuncu var. O oyuncu da Huijsen. Ancak evet Huijsen ihtimalle ıska çekecektir o topa. Bir vuruş orada dokunsalardı gerçekten inanılmaz bir gol izleyebilirdik. Şimdi bu arada Pelkas Bahçe için bir fırsat olabilir. Orada bloklanırsa eğer oyuncu ve diğer taraftan diğer oyuncu vurursa topa daha mantıklı bir hamle gelebilir derken şimdi orada Alisov kendi kalesine çakıyor. Alisov gol, top ağlarda gol. iki bir oldu durum. iki bir. Alisov kendi kalesine attı. iki bir. Booster özelliğinin yardımıyla atılan gol.
O bölgede paslık deneyimi, paslı bir şekilde Teksas F K kalesine doğru şut çekmeyi tercih ediyordu Pelkas Bahçeli iki oyuncu. Sanırım Victor Moses o bölgede Ali Sov ikilisi. Fakat şimdi <clears throat> o bölgede ramp özelliği kullanılacak. Şimdi bakalım o bölgede geliyor derken evet Ali Sov vurdu fakat yine top ağlarda gol. üç bir. üç bir orada ramp özelliği biraz kötü kullanıldı diye sandım fakat iyi bir şekilde kullanıldı ve işte topun golü. Ali Sov attı golü ramp özelliğinin yardımıyla. üç bir oldu durum. Fark tekrardan ikiye çıkıyor. Az önce bire inen fark şu an ikiye çıktı. Teksas F K'lı oyuncuların bu rampa golüne karşı yapabilecek hiçbir şey yok. Bakalım. O bölgede geriye gitme tercihinde bulundu Pelkas Bahçeli oyuncular ve şimdi topu söktü aldı Alisov. Alisov doğrudan bir şut şansı olabilir diyeceğim. Fakat orada tam olarak evet, üç oyuncu da müdahale yapabilir. Hatta belki de dört oyuncu. Zor bir ihtimal diyebiliriz. Şimdi Alisov ama doğrudan kaleye yoklama düşüncesi. Bu sıra özellik kullandı bu arada. Alisov ancak son anda bir reaksiyon. Derken evet orada. O bölgede vuracak isim az kalsın. Topa vuruyordu o bölgede. Desire Doué fakat bunu engelledi. Onun yerine o topun gerisine geçti. Huijsen. Çok hırslı bir oyuncu. Huijsen şimdi rampa özelliği kullandı. Huijsen geliyor. Şut şansı. Fark bire inecek galiba. Huijsen ve top ağlarda gol. üç iki. üç iki oldu durum. Fark bire indi tekrardan. Rampa özelliğinin yardımıyla atılan gol. O bölgede Huijsen ben hırslandım dedi. Ben atacağım o golü dedi. Desire attırmadı. Çok hırslı bir oyuncu Huijsen. O bölgede golü at kaydeden isim Huijsen'di. Asist yapan isim de aynı zamanda Desire Doué olması gerekiyor. Evet. Şimdi o bölgede Pelkas Bahçe santra vuruşunu kullanacak. Bir vuruş geldi bu arada ancak. Yetersiz. Şimdi topun gerisine geçmeyi başardı bu arada Pelkas Bahçeli. Livakovic. Dominik Livakovic orada evet açısını düzeltti bu arada. Dominik Livakovic iki kişi pazarı aldı diyecektim ki engellerden. Kaleci Unai Simon açıldı. Onun açısını bozdu. Şimdi iki kalecinin mücadelesi diyebiliriz o bölgede.
Teksas F K maçtan kopmamak için elinden geleni yapıyor şu anda. Bu arada topun gerisine harika bir şekilde geçti Pelkas Bahçeli oyuncular. Şimdi orada evet açısı çok olan oyuncu Dimitrios Pelkas doğrudan karşı kaleyi yoklamayı düşünüyor. Dimitrios Pelkas bakalım ne olacak? Evet, vurmayı tercih etmedim sanırım. Evet, orada bir pas deneyim gelecek. Şimdi Pelkas bıraktı bir vuruş. Engellerden Victor Moses vurmayı tercih etti. Fakat onun vuruşu iyi bir sonuç getirmedi. Evet, bu arada topla buluştu şimdi o bölgede. Dimitrios Pelkas orada doğrudan kale yok diyebilir fakat evet, açısı biraz kötü. Yine de büyük büyük bir gol fırsatı olabilir şimdi. Orada Pelkas bıraktı Victor Moses'e. Victor Moses şut şansı. Victor Moses geliyor. Victor Moses vuracak. Victor Moses ters bir vuruş ve top ağlarda gol. dört iki oldu durum. Evet, kendi kalesine atıyor o bölgede. Bakalım. Evet, Huijsen kendi kalesine atıyor. Huijsen'den ters bir vuruş. Ardından gelen gol. Durum dört iki oldu. Pelkas Bahçe durumu dört iki yapmasını bildi şimdi. kırkıncı turda gelen gol. Victor Moses o bölgede şut çeken isimdi. Daha sonrasında onun şutu Huijsen'e çarptı. Huijsen kendi kalesine attı. Aynı zamanda karşı kaleye de attı bugün. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu. Maymun Spor Huijsen'le ilgileniyor haberleri çıktı. Bu arada Ghost özelliği kullanıldı. Yani özelliği kimse almadı. Evet, Maymun Sporlu As Başkan Acun Ilıcalı Huijsen'in bizzat evine gitmiş görüşmeler için. Bakalım Huijsen sonraki ara transfer döneminde neler olacak. Şimdi orada kaleci Unai Simon uzaklaştırma yöntemi denedi fakat şimdi top çok ortada kaldı. İki taraf da hamle yapabilir topa. Bakalım neler olacak. Evet. İzliyoruz sayın seyirciler. Bu bölgede engellilerden bir topa göz attı. Dimitrios Pelkas onu bloklamaya geliyor. O bölgede Xavi Simons ama yapışkan özellik kullanıldı. Şimdi Pelkas geliyor. Pelkas ve maç bitti. beş iki. Pelkas'ın golüyle maçı bitirmeye başarıyor Pelkas Bahçe. üç puan alan taraf Pelkas Bahçe oluyor. Gole, son golü kaydeden isim Dimitrios Pelkas oluyor ve maç bitiyor. Bizi izleyen herkese iyi akşamlar dileriz. İyi günler dileriz. Burada bu maç bitiyor. beş iki kazanan taraf Pelkas Bahçe.